Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine aklınızdaki kişiyi anlık okuma enerjilerinde sizleri neler bekliyor, neler söyleyecek kartlarınız, bunları yorumlayacağım. Biliyorsunuz tam üç tane farklı destemiz var. Birinci destemizde gayet güzel iletişimde olanlar, bir sevgilisi olanlarla ilgili. İkinci destemizde ayrı olanlar, küs olanlar, yeni veya eski ayrılmış olmak hiç fark etmiyor. Herhangi bir iletişimde bulunmayanlarla alakalı. Üçüncü destemizde de platonik olanlarda, yani uzaktan uzağa sevenlerle alakalı sevgili arkadaşlar. Bakalım bugünün anın enerjisinde aklınızdaki kişilerden size doğru akan yorumlar, e, durumlar neler olacakmış. Ve son kartımızı da aldık. İkinci ve üçüncü destemi her zamanki gibi şöyle karşıya doğru alıyorum. Ve başlayalım. Denge, yedinci çakra, dinarların sultanı, huzursuzluk, şifacı. Evet, şimdi çok güzel şifacı geldi zaten, denge meleği geldi zaten. Şimdi şöyle bir şey, dinarların sultanı diyor. Bugün sizin annenizle ilgili bir şeyler düşünmüş olabilir veyahut da kendi annesiyle ilgili bir konular mevzu olmuş olabilir. Bir huzursuzluk yaşanmış bu anne alaka, anneyle alakalı bir dengeye gelme, aranızda bir dengesizlik meydana gelmiş sevgili arkadaşlar. Ama e, böyle düşünerek, e, belki de dua ederek doğru yolu bulup huzursuzluğunuz gidecek sevgili arkadaşlar. Onun da huzursuzluğu gidecek. Çünkü çift taraflı olarak geldi kart ve şifacı da iyileşme olarak geldi. Yani eğer ki birbirinizin annesinden e, çekindiyseniz ya da işte karşınızdaki erkek, hani sizi, karşınızdaki erkeğin annesi sizi kabul eder mi etmez mi diye bir böyle hani huzursuzluk yaşadıysanız veyahut da o kişi, yani aklınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi sizin annenizle ilgili beni kabul eder mi etmez mi, beni severler mi diye düşünüp böyle hani huzursuzluk yaşadıysanız gün içinde bu huzursuzluk bitecek sevgili arkadaşlar. Dengeye geleceksiniz. Hiç böyle olumsuz düşünmenize gerek yok. Gayet de güzel olacak her şey. Burada bahsedilen anne figürü kötü bir anne figürü değil her şeyden önce. Burada yatırım yapan bir anne var. Elinde parası olan bir anne var. Veyahut da altın biriktiren bir anne var. <laughs> Ben de burada bütün aile şeyini saymış oldum ama <laughs> çok özür diliyorum karşı taraftan. <laughs> Ve e, burada kötü bir anne yok da hani böyle şey bir anne olabilir, biraz böyle hmm, e, titiz bir anne olabilir. Yani böyle bazı toplumsal şeylere böyle dikkat eden, hani işte e, belki tesettürlü bir gelin ister, belki tesettürlü olmasına gerek yok der. Hani böyle oturmasını kalkmasını bilsin der. Hani ne bileyim böyle eski bir anne, hani eski annelerden böyle e, Toplumsal kurallara uymaya gayret eden bir anneden bahsediyor. Aynı zamanda da bir yatırım yapabilen bir anneden de bahseder. Birinci destemiz böyleydi. Aklınızdaki kişinin enerjisinde böyle bir durum var. Bir anneden dolayı huzursuzluk. Ee, Başak Burcu geldi. Evet, Toprak grubu geldi. Ve e, Yay Burcu geldi sevgili arkadaşlar. Evet. Birinci destemiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci destemize geçelim. Yani küs, ayrı, iletişim olmayanlar, hiç görüşmeyenler, konuşmayanlar. Yeni ayrılmış, eski ayrılmış olanlar fark etmiyor. Şimdi kesinlikle ve kesinlikle bu videoya denk geldiyseniz, yeni ayrıldıysanız veyahut da eski ayrıldı hiç fark etmiyor. Şu anda aranız kopuk mopuk her şey e, kötü gidiyorsa, hiçbir şekilde iletişim yok, işte görüşmüyorsunuz, etmiyorsunuz, aranız bozuldu, dengeler şaştı. Şuna hazırlıklı olun. Her şey değişecek. Bakın hızlı değişimler. İkizler Burcu'yla geldi. Hava eril değişken dedi. Siz bu kişiyle evlenmek niyetinde olmuşsunuz. Fakat karşı taraftan güzel bir adım gelmemiş. Ne yapacaksınız? Sabredeceksiniz bir kere. Şu anda kendisi, burada yine kolektifte bir e, değişiklikler olmuş sevgili arkadaşlar. Değişik bir kolektif var burada. E, bir kişiye karşı da sabır çalıştıracak olabilirsiniz. Bir olaya karşı da sabır çalıştıracak olabilirsiniz. Veyahut da bu ayrılığa sabır çalıştıracak olabilirsiniz bu ilişkide. Süreci zamana bırakacaksınız ama fazla da zamanı bırakacağınızı pek zannetmiyorum. Şimdi bu kişi sizinle ilgili evlenmek konusunda aslında karar verememiş bir türlü. Biraz böyle toprak enerjisinde bir insan. İkizler Burcu geldi ama buradaki e, cimri adam toprak enerjisindedir. Boğa, Başak, Oğlak enerjisindedir. Aynı zamanda bu adam evlenmekle de alakalı hani ne yapacağını bilmiyor sevgili arkadaşlar. Yani böyle çok da kararlı bir insan değil zaten normalde de benim gördüğüm kadarıyla. Yani bir de böyle hızlı değişimler diyor. İkizler Burcu'nu verdi. Eğer İkizler Burcu'ysa aniden de manevra yapmış olabilir. Birdenbire hani evlilik kararı alıp sonradan da hani yani ne yapıyorum ben ya, acaba doğru mu yapıyorum deyip sizden ayrılmış olabilir. Anın enerjisiyle, bugünün enerjisiyle size olan duygu ve düşünceleri yine değişken olacak. Ama siz sabredeceksiniz. Eğer ki sabrederseniz, bu adamda ısrar ederseniz evleneceksiniz sevgili arkadaşlar. Bu kadar da söylüyorum. Geleceksiniz bu aşamaya yani.
Ama elbette ki karşınızdaki insan ikizler burcuysa, sizde de eğer hani böyle bir hava e, enerjisi yoksa, hani e, terazi, e, kova değilseniz, yani biraz daha e, şey düşünün bu insanı. Yani ikinizin, yani ikinizin de hava pozitif olması lazım. Yani e, ikizler, kova, terazi e, üçgeninde değilseniz eğer birazcık daha kendisini anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Özellikle toprak grubuysanız da hiç anlayamazsınız bu kişiyi zaten. Ee, yani mümkün olduğu kadar sabretmeniz icap ediyor sevgili arkadaşlar. Yani böyle bir takip edin bakalım. Davranışları nasıl oluyor size karşı zaman içerisinde. Çok da fazla bir zaman vermez ama biliyorsunuz anlık enerjiye bakıyoruz. Bugünün enerjisine baktık. Belki de bugün sadece sabretmeniz de gerekecek olabilir. Yarın neler olacak bilemiyoruz. Bakacağız bakalım. Ve tabii ki de platonik olan sevgili arkadaşlarımla bakalım. Aziz geldi. Komşu olasılıklar. Kılıçların sekizlisi, kuşku ve şüphe ve çocuk. Peki. Şimdi aklını, şimdi burası platonik olduğu için şöyle olabilir mi acaba? Aklınızdaki kişi, aklınızdaki o platonik ol-, olan kişi, Boğa burcu geldi bu arada. Bir de Yengeç burcu geldi. Onları da söyleyeyim. Aklınızdaki kişi veyahut da siz daha önce bir evlilik yapmış olabilirsiniz. Bir veya birden fazla evlilik veyahut da birden fazla ciddi ilişki yaşamış olabilirsiniz. Hani böyle neredeyse evli olarak e, olmuş gibi de olabilirsiniz. Veyahut da karşınızdaki kişi de böyle bir durum olabilir. O yüzden hani e, elinizden bir şey gelmiyor. Bir kuşku ve şüphe duyuyorsunuz ama sonradan da şey yapacaksınız. Hmm, sıfırdan başlamak ihtiyacını duyacaksınız bu kişiyle. Yani aslında bu kişi, platonik olarak hoşlandığınız kişi, sizin hayata sıfırdan başlamak istediğiniz kişi. Onun hayatı böyle hani çok ilişkili bir e, erkek olabilir. Ya da eğer ki işte siz bayansanız belki iki evlilik yaptınız. Belki ikinci evliliğinizi yapmak üzeresiniz. Yani onu düşünüyorsunuz bu kişiyle. Ee, yine de kuşku ve şüpheleriniz var elbette ki. Normal olabilir. Ama dediğim gibi eğer hiç iki tarafta evlilik yapmadıysa iki taraftan bir taraf, siz veya o, e, böyle çok ciddi ilişki yaşamış. Yani hani birden fazla e, neredeyse evli gibi bir ilişki yaşamış. Aynı evde aynı evi paylaşmış olabilirler. İşte e, Belki de imam nikahlı olarak oturdular, bilmiyorum. Hani böyle şeyler de oluyor biliyorsunuz günümüzde. Hani resmi nikah olmadan da hani bunlar da olmuş olabilir. Belki de resmi nikahlı olarak da iki, üç, dört, beş evlilik bile yapanlar var. Ama e, bütün kuşkular, şüpheler e, siz bu yönde, yani el kol bağlı bir şey yapılamıyor. Hani bu durumda, yani bu duruma karşı bir şey yapılamıyor. Hani hangi taraf çok ilişki yaşadıysa o taraf bunu çok düşünüyor, bu çok ilişki yaşama meselesini. Ama ne olursa olsun e, güzel başlangıç yapacaksınız bu kişiyle. Yeniden doğuş. Ve e, aynı zamanda da siz bu kişiyle de yeniden de bir hayata başlamak istiyorsunuz. Yani ben artık belki de çok ilişkiden sıkılmış olabilirsiniz. Tek birine bağlanıp da hani böyle hayatıma devam edeyim rahat bir şekilde. Yani belki de böyle istiyorsunuz veyahut da karşı tarafın böyle istediğini düşünüyorsunuz. Ee, sizin platonik olduğunuz kişiye bağlı biliyorsunuz bu durumlar. Yani burada böyle bir şey çıkmış. Yine kolektif, farklı bir kolektif burada. Evet. Çünkü e, neredeyse iki günde bir platonikler görüşmeye <laughs> başladı. İşte ayrılar, küsler, hiç görüşmeyenler barıştılar, konuştular. E, tabii ki de platonik kolektif de farklı olacak her geçen gün. E, böyle bir durum söz konusu sevgili arkadaşlar. Bakalım yarın neler olacak aranızda. Hadi bakalım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.